Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis. Bugün sizlere saçlarımı nasıl dalgalandırdığımla alakalı bir video hazırlamak istedim. Şu anda saçlarım kendi e, halindeler, yani düzleştirici falan yok. Tamamen kendileri bu şekildeler, pırasa gibiler. O yüzden saçlarımı dalgalandırıyorum ara sıra, e, bir farklılık olsun diye. Bu videoyu hazırlamamdaki asıl sebep ise Snapchat üzerinden devamlı saçlarımı nasıl dalgalandırdığımı sorulmasıydı. O yüzden hazırladım. Yani istek videosu aslında. Snapchat kullanmıyorsanız ve benden bir video istiyorsanız onu bu videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı tekrar tekrar söylüyorum, benim için çok değerli, çok önemli. Hepsini dikkate alıyorum. Eğer saçlarımı nasıl dalgalandırdığımı merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala da abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Saçlarımı dalgalandırmaya başlamadan önce sizlere kullandığım maşaları göstermek istiyorum. Aslında maşalar değil, biri maşa, diğeri farklı bir alet. İkisini de sizlerle tanıştırmak istiyorum. Öncelikle bu aletle başlamak istiyorum. Bu alet e, Babyliss'in, yanılmıyorsam ismi Curly gibi bir şeydi. Babyliss'in Curly adlı e, ürünü olması gerekiyor. Şimdi sizlere bunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bu aleti aslında saçlarımı dalgalandırırken çok kullanmıyorum. Ama ara sıra elim buna gitmiyor da değil. O yüzden sizlere göstermek istedim. Aynı zamanda da elimin altındayken eğer merak edenleriniz de varsa bunu görün istedim. Bununla da birkaç bukle yapacağım. İkisi arasındaki farkı göreceksiniz maşayla. Esas kullandığım maşa ise tekrardan Babyliss'in Pro ürünlerinden olan e, Titanium Tor Tourmaline e, isimli bir maşa. E, ben bunu kuaförden almıştım. Kendi kuaförümden almıştım. E, uzun zaman önce. Fiyatını falan hatırlamıyorum. Aynı şekilde bu ürün için de geçerli. Fiyatlarını gerçekten hatırlamıyorum. Bayağı önce aldım. Bunun daha çok kaç santimetre olduğunu soruyorsunuz. Şimdi ona bakıyorum. yirmi bir olabilir mi? Burada yirmi bir gibi bir şey yazıyor. Herhalde yirmi birdir diye düşünüyorum. Saçlarımı yaklaşık herhalde iki senedir falan bu maşayla dalgalandırıyorum. Ee, aslında daha kalınları da var ama o kalınlarla istediğim dalgaları elde edemiyorum. Bu şekilde. Ayrıca size belirtmek isterim ki bu ürün e, kuaförlerin kullandığı bir ürün. Yani e, kuaförlerden belki sizler de temin edebilirsiniz. Onlara sorarsanız sizin için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. E, bu ürünler yanılmıyorsam bu arada Sirkeci Eminönü'nde e, neydi? Kuaförlerin şeylerin ismi. Kuaförlerin hanın ismi Z ile başlıyordu. Zakkum.
Zara. Yok. Ee, ben video editlerken bunu araştıracağım. Onu o yüzden şu aşağıya yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, şimdi dilerseniz ben başlayayım videoya bir an önce. Zaten çok fazlasıyla konuştum. Şimdi bu ürünü nasıl başlatıyoruz? Öncelikle onunla başlayalım istiyorsanız. Burada bir açma kapatma düğmesi var. Ona basıyorsunuz. Daha sonra eğer buradaki derece, verdiği derece kaç şu an hatırlamıyorum. Ee, size fazla ya da azsa buradaki artı ya da eksi işaretleriyle onun icabına bakabiliyorsunuz. Bunu başlatıyorum şimdi. Şöyle yakına getireyim. Kaç yazdı? yüz elli yazdı. yüz elli benim için yeterli. Şimdi bunu bir köşeye koyuyorum. Bu biraz ısınması gerekiyor çünkü. Hemen ısınmıyorlar ne yazık ki. Babyliss'e geçiyorum bu diğer ürün Curly'ye. Bu arada Curly'nin bir başlama tuşu yok. Peki nesi var? Curly'yi e, zamanlara ayırıyorsunuz. Ve ayrıca ısı derecesini ayarlıyordunuz galiba. Birlikte bir deneyelim. Şimdi burada da bire getirdim. Tamam. Daha sonra sekiz saniye, on saniye ve on iki saniye adı altında e, ayarları var. Bu ayarlar neye göre? E, işte sekiz saniye demesi dört kez ötmesi miydi yoksa iki kez ötmesi miydi? Unuttum. Neyse şimdi sizlerle birlikte göreceğiz. Ben bunu şimdilik on saniyeye ayarlıyorum. Ayarlayamadım. Yes. Bu oluyorken bunları bir köşeye koyuyorum ve biraz bekliyorum. Hazırsanız başlıyorum. Saçlarımı öncelikle ikiye ayırıyorum. İlk başta size göstermiş olmak için e, curly ile başlayacağım ve daha sonrasında maşayı yapacağım. Şuradan bir tutam aldım. Bu sadece size göstermek için curly'yi. O yüzden şöyle saçıma yerleştiriyorum. Bu arada tutamlar minik olmak zorunda. En büyük dezavantajı bu. Yerleştirdim, kapattım ve o saçımı aldı. Şu anda bir, iki, üç, dört ve beşinciden itibaren bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi minik dalgalar oluştu. Bir tane daha yapalım istiyorsanız. Kalın tutam aldığınızda e, saçınız bayağı dolanıyor. Çıkartmak çok zor oluyor. O yüzden ince almanız gerekiyor. Şimdi tekrar oturtuyorum.
Sarıyor. Bir, iki, Üç, dört, beş. Bırakıyorum.
Ve gördüğünüz gibi buklelerim. Şimdi bunu size gösterdiğime göre geçiyorum maşaya. Ya da şu ilk saçımı alayım, şuradaki. Bu tutamı maşa uygulayacağım. Maşayı aldım. Bu şekilde. Yani e, kapağının öne doğru bakması gerekiyor. Şöyle aldım. Kıvırdım bu şekilde. Tekrardan geriden dolandırdım. Tekrar aldım. Tekrardan dolandırdım geriden ve tekrar aldım. Çok fazla bırakmıyorum çünkü önlerde çok dalga dalga oluyor. Ve gördüğünüz gibi bir iki saniye bile yetiyor bukleler için. Şöyle size göstereyim. Aralarında pek fark var mı? Hayır, yok. Ama kesinlikle e, maşaya hükmedebiliyorsunuz ama bu makineye hükmedemiyorsunuz. O yüzden benim tercihim kesinlikle maşadan yana. Ama bu ürünle de yapabilirsiniz. Bunu göstermek istedim size. Şimdi dilerseniz ben nasıl yapıyorum ona geçelim. Şimdi ikiye ayırdım tutamları. Geriden başlayarak küçük tutamlar halinde buradan bir tutam aldım. Maşam şöyle tutuyorum. Açıyorum ve bu şekilde yerleştiriyorum. Yalnız farkındaysanız e, saçı yaya yaya yerleştiriyorum. Çünkü toplu halde yerleştirdiğim takdirde bukleler oluşmuyor. İstediğim bukleler oluşmuyor. Şimdi bu şekilde bir üç dört saniye bekleyeceğim. bir, iki, üç ve bıraktım. Saçı tabii ki de göremiyorsunuz ama şöyle gösterecek olursam size. Yalnız eğer biraz kalın tutam alırsanız maşada dört saniye yerine bir altı saniye bekletirseniz daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Geriye doğru alıyorum saçları ve sarıyorum. Bazı kişiler kapatmayı sevmiyor şu kapağını ama ben hep kapatarak kullanıyorum ve hiçbir fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Tekrardan bir tutam ayırdım ve geriye doğru saçımı yaya yaya yerleştirdim.
Ve bıraktım. Bunu da aynı şekilde geriye doğru sardım. Fazla tutmuyorum. Bıraktım. Tekrardan bir göz attım. E, açık kalan yerler kalmış mı diye. Çünkü bazen kalın tutamlar aldığımızda tam olarak tutmayabiliyor. Ve onların üstünden geçiyorum. Bu sefer buradayken böyle tutuyorduk. Bu sefer de e, maşayı yukarıya doğru tutuyoruz ve geriye doğru sara sara tutamları açık bir şekilde ilerliyoruz. Son tutamda da şu şekilde kapatıyorum üstüne ve tekrardan dört saniye, beş saniye falan bekliyorum. Bu arada maşa çok sıcak, yani yüz elli derece bir sıcaklıkta. Ee, o yüzden hem çok sıcak <laughs> oldu burası hem de sizler için söylüyorum, dikkatli olmanız gerekiyor. Bunun için eldivenler var. Eğer o eldivenlerden bulursanız alın derim. Ee, ben şimdiye kadar bulamadığım için ne yazık ki alamadım. Ee, ara sıra tabii ki ben de yakıyorum, ne kadar elim alışsa da maşa yapmaya. O yüzden sizlerin de dikkatli olmanızı için sizleri uyarıyorum. Şimdi üstten tutamları ala ala geriye doğru tekrardan sara sara ve maşayı dik tutarak devam ediyorum. Son bölümlerine geldiğimde ise tekrardan çevirmeye çalışıyorum ki uçları böyle dik dik yere doğru bakmasın diye. Çünkü en nefret ettiğim şey o görüntü bir saçta, yani onu kuaförler bile yaptığında çok rahatsız oluyorum. Neden bir saç dalgalı dalgalı inip uçları dik durur anlamam. O yüzden buralarında gördüğünüz gibi dalgalı bir şekilde durması için, e, özellikle o uçları da sarıyorum. Zaten bir yerden sonra elleriniz alışıyor ve hani tak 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 sarıyorsunuz. Bakmadan bile sarabiliyorsunuz. Evet, şimdi e, saçları açmaya geldi. Bunun için böyle bir dişli bir tarak kullanacağım. Böyle iri dişli, kocaman dişli. Şöyle size yakından da göstereyim. Şöyle şurada galiba markası yazıyor. Nerelerde bulunur bilmiyorum. Belki Watsons ve Gratis'lerde vardır. Oralardan bakabilirsiniz. Şimdi bununla birlikte saçlarımı açacağım. Şimdi fırçayı yukarıdan aşağı doğru şu şekilde tarıyorum. Yukarıdan aşağı doğru tarıyorum ve o bukle bukle görüntüyü almaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi o bukle bukle görüntü gitti ve dalgalı bir görüntü geldi. Aynı şekilde burası için de yapıyorum. Buradan alıyorum, aşağı doğru sürüklüyorum.
Saçları açtıktan sonra saçları kabartmaya sıra geldi. Bunun için tekrar bu tarağın yardımıyla saçlarımı kabartacağım. E, uçtan diplere doğru şu şekilde saçlarımı kabartıyorum. Yukarıya doğru tarıyorum bu sefer de. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı bile. Önlerine de aynı şekilde yapıyorum. Dalgalı bir şekilde. Aynı şekilde buraya da uyguluyorum. Bu fazla bile <laughs> kabardı. Biraz kabarıklığını alıyorum. Arkalara da yapmak istiyorum. Aldım. Sprey olarak da Wellaflex'in e, Extra Strong Hold olan dört e, numaralı bu spreyini kullanıyorum. Bu hatta biraz az kalmış sanırım. Bunun için de saçlarımı şöyle aça aça alttan yerleştire yerleştire uyguluyorum.
Buraya da aynı şekilde.
Çok da yaklaştırmıyorum spreyi. Uzaktan uyguluyorum. Evet, benim her zamanki saçlarım için yaptığım dalgalandırma yöntemleri bu şekildeydi. Umarım video sizlerin beklentilerini karşılamıştır. Ve aradan tam tamına e, herhalde kaç dakika geçmiştir? Yarım saat geçmiştir. Yarım saat sonrası saçlarım düşmeye başladı bile. E, saçlarım düşüyor çünkü çok düz saçlıyım. O yüzden düşüyor. E, bu da sonrasında işte böyle daha doğal bukleler oluşuyor. O yüzden fazla kabartıyorum. O yüzden fazla böyle abartıyorum. Belki size çok fazla gelmiş olabilir yaptığım işlemler. Ama tamamen bunlardır. Zaten gördüğünüz gibi tamamen düşmeye başladılar. E, herhalde bir e, yarım saat içerisinde de tam anlamıyla bukleler hani böyle doğal dalgalara dönüşecekler diye düşünüyorum. Su dalgası diyebiliriz biz buna. E, bu şekildeydi. Size bu yarım saat sonraki halini göstermek istedim. E, daha gerçekçi olsun diye. Çünkü hemen yaptıktan sonra sizlerle paylaşmak biraz daha böyle hani her şey mükemmelken göstermek gibi. Aradan bir yarım saat geçtikten sonra da saçlar hafiften doğallarına kavuşuyor ve bence bu görüntü çok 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 daha güzel. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay.